Yalnız bir şey söyleyeyim. Bu
Şurada imzayı alalım. Yine senin ismini imza. Şu aşağıya bak hadi bir dakika. Şöyle orada ismi okurlarsa. Şöyle şuraya.
Bu süreç içerisinde ilimizde bin dokuz yüz doksan dokuz yılında dünyaya geldiğini ifade edilen, eden Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız, liderimizle aynı ismi ve soy ismi taşıyan genç bir kardeşimizin de aday adaylığı müracaatında bulunması bu yoğun teveccüh üzerinde içerisinde bizi de e, ziyadesiyle mutlu etmiştir. Mutluluğumuza bir mutluluk daha katmıştır. Bundan dolayı e, kendisine teşekkür ediyorum. İnşallah e, Rabbim kolaylıklar versin. Çıkmış olduğu bu yolda kendisine başarılar diliyorum.
Ee, benim ismim Recep Tayyip Erdoğan. Ee, ben Nevşehir Kavak kasabasında bin dokuz yüz doksan dokuz yılında doğdum. Ee, doğduğumdan bugüne kadar AK Parti için hizmet etmiş bir ailenin ferdiyim. Ee, ailem ve ben yıllardır AK Parti için emek vermiş, AK Parti'nin koltuklarında e, büyümüş, AK Parti için e, gönül vermiş bir insanlarız. Ve günüm geldi, yaşım doldu ve artık ben de AK Parti'nin aktif bir üyesi olarak AK Parti'ye e, heyecanla, şevkle emek vermek için partimize milletvekili adaylığı olarak müracaat etmiş bulunmaktayım. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Cumhurbaşkanımızın şiir okuduğundan dolayı hapse girmesinden sonra babamın bu olaydan çok fazla etkilenmiş ve ardından üç gün sonrasında ben dünyaya gelmişim. Bu olayın sıcaklığıyla babam da benim ismimi Cumhurbaşkanımızın ismiyle Re- Recep Tayyip Erdoğan olarak korumaya karar vermiş. Ben ismimden çok memnunum. Ee, ailem, sevdiklerim, yakınlarım çok memnunlar. İsmimle yaşamayı Allah'ım bana nasip etsin. Ee, bu olay e, dediğiniz gibi bütün girdiğim toplumlarda ismime e, inanmayan insanlar çok fazla oluyor. Kimlik sorgusu dediğiniz gibi lise, üniversite ve girdiğim e, arkadaş ortamlarında çok fazla soruluyor.
Utandırmasın inşallah. Siyaset uzun soluklu bir iş. Çok genç yaşta siyasete atılıyorsunuz. İnşallah Rabbim çıkmış olduğunuz bu yolda muvaffakiyetler nasip etsin.
Çok teşekkür ediyorum başkanım. Bu kutlu yolda sizinle birlikte Cumhurbaşkanımızın yolunda beraber yürümek hepimiz için bir şeref. Bu yolda bütün gücümüzle, kudretimizle AK Parti için elimizden gelen her şeyi yapacağız.
Allah razı olsun. Partimize hayırlar getirmesini, çıkmış olduğunuz mücadelenin, bu yolun hayırlı neticelerle sonuçlanmasını Cenab-ı Allah'tan diliyorum. Tabii bu e, özgüven, bu e, irade için de ayrıca teşekkür ediyorum. İsminizin çok kıymetli liderimiz, Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımızla aynı ismi taşıyor olması, bu isme sahip bir kardeşimizin de partimizde milletvekili aday adaylığı bizi bu süreçte ziyadesiyle mutlu etmiştir. Tekrar hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederim.